Mutfakların küçük kahramanı sebze doğrayıcılarla bugün karşınızdayız. Cafemarkt'tan herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız. Bugün GTech'in sebze doğrayıcı ve parçalayıcılarıyla birlikteyiz. Bu videoda sizlere parçalayıcı ve doğrayıcılar hakkında bilgi verip aralarındaki farklardan bahsedeceğiz.
Bugün yanımızda GTech'in küçük set üstü modelleri var. Biz size de aslında daha önce birçok marka ve modelden sebze, meyve doğrayıcı, parçalayıcı ürünleri aslında tanıttık. Farklı markalardan tanıttık, GTech'ten tanıttık veya tanıtmaya devam edeceğiz. Bugün yanımızdakiler GTech'in küçük ürünleri, cutter olarak geçiyor. Aslında daha çok kesme odaklı olarak geçiyor. Ama farklı boylarda, farklı niteliklerde ürünü var bu ürünlerin. Bazı ürünler sadece doğrama mantığında çalışırken bazıları da önde koyduğumuz bıçaklarla, rende ve kesme bıçaklarıyla ürünleri dilimleme ve kesme yapabiliyor. Böyle bir ürün zaten vardı, hep vardı daha doğrusu böyle. Aslında mutfaktaki bazı ürünlerimize de benziyor bu ürünler. Ama bunlar profesyonellerin kullanması için yapılmış ürünler. Farklılıkları şu, fiyat olarak normalde profesyonel ürünlerin çok daha altında. Polikarbon bir hazne kullanarak burada maliyetleri düşürüp daha küçük motorlarla, daha ufak mutfaklarda, daha sonra orta seviye mutfaklara kadar hitap edecek ürünleri bizim için tasarlamışlar ve getirmişler. Farklı kapasitelerde ürünleri mevcut. Aşağıya bıraktığımız linklerden ürünleri inceleyip size uygun olan, sizin yapım kapasitenize uygun olan ürünü seçip oradan temin edebilirsiniz. Farklı boyutlarda ürün olduğu için farklı bıçaklarla da geliyor. Bazılarında çift rende geliyor, bazılarında tek rende bıçağı geliyor ve yine böyle bir dilimleme bıçağı geliyor. Ürünleri komple bu şekilde ayırıp aynı zamanda yerinden de çevirme suretiyle çıkartabiliyorsunuz. Yani yaptığınız ürünü hemen buradan çıkartıp bir yere dökmenizi de sağlıyor. İçinde bıçaklar var. Bu bıçaklarla soğan doğrama gibi, bazı emisyon işleri gibi bunları da yapabiliyorsunuz. Örneğin humus yapabilirsiniz. Fıstık parçalayabilirsiniz. Kuru yemişleri parçalayabilirsiniz. Soğan doğrayabilirsiniz. Eğer bir kebap, lahmacun gibi bir salon varsa içinde soğan doğrayabilirsiniz. Hatta soğan doğramak için özellikle şu tip bıçakları da tercih edebilirsiniz. Hem üstte hem altta bıçakları var. Oldukça da büyük bir hazne. Tek seferde birden fazla, yani çok yüksek kapasitelerde ürün parçalayabilirsiniz. Normalde sadece bu parçalama özelliğinden yararlanmak yerine ek olarak yanında bu tip bıçaklar da geliyor. Bu bunu çıkardıktan sonra örneğin dilimleme bıçağını yerleştiriyoruz. Dilimleme bıçağını yerleştirdikten sonra şuradaki hazneden besleyerek ürününüzü parçalayabiliyorsunuz. İsterseniz buradan sivri ürünleri, yani salatalık gibi, havuç gibi ürünleri hem rende hem de dilimleme yapabiliyorsunuz. Daha büyük bir şey atacaksanız burayı komple çıkartıp buradan da besleme yapabiliyorsunuz. Lahana olabilir salata yapmak için, patates olabilir. Buna benzer ürünleri buradan atabilirsiniz.
Uğur Bey, parçalama ve doğrama yaptığını söylediniz bu ürünlerin. Peki hangi ürünleri yaparken kullanabiliriz?
Evet, dilimleme ve parçalama yapıyor, rende de yapıyor ama daha spesifik bir şekilde anlatırsak, bir pizzacınız varsa aldığınız sebzeleri dilimleyebilirsiniz. Bir kebapçınız varsa salata ve benzeri ürünleri bunda yapabilirsiniz. Yine et, kebap gibi işler yapıyorsanız, soğan çok kullanıyorsanız soğan parçalama, soğan rendeleme gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Eğer peynir rendeleme gibi bir şeyiniz varsa peynir rendeleyebilirsiniz. Yine pizzacıda ve ona benzer kullandığınız yerlerde bunu kullanabilirsiniz. Son ürünü de elde edebilirsiniz. Üstteki kapağı değiştiniz, yani bu tip ürünlerde üstten de besleme yapabiliyorsunuz. Parçalayıcıyla içindeki ürünleri son hale getirebilirsiniz. Yani humus yapabilirsiniz.
Mayonez yapabilirsiniz. Buna benzer şeyleri de kullanabiliyorsunuz.
Direkt hazır formda ürün çıkarabiliyoruz.
Hazır formda aynen son mamulde çıkartabiliyorsunuz. Kısaca toparlarsak benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet, bizim anlatacaklarımız bu kadardı. O zaman sizleri GTech parçalayıcı ve doğrayıcı ile yaptığımız ürünlerle baş başa bırakıyoruz. Bugün GTech'in yeni parçalayıcı ve doğrayıcıları ile birlikteydik. Bizleri sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Aklınıza gelen her türlü soruyu da YouTube kanalımızın altındaki yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.